Muhammed ve Ali Muhammed salavat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
انقلاب مهدی از نهضت خمینی محافظت بفرما. خامنه ای رهبر به لطف خود نگهدار، رزمندگان اسلام نصرت عطا بفرما. دیدار روی مهدی، زیارت کربلا نصیب ما بگردار. الهی آمین یا رب العالمین. اللهم صل علی محمد و آل محمد.
Okumuş olduğu bu güzel Kur'an tilavetinden dolayı Allah Muhammed Küçüksu kardeşimizden razı olsun. Hamd, tüm varlıkları yaratan alemlerin Rabbi mahsustur. Salat ve selam Allah'ın kulu, Resulü, Habibi, Risaletinin tebliğcisi, Efendimiz, Mevlamız Ebu'l-Kasım Muhammed ve onun tertemiz ehli beytine olsun. Programımıza başlarken velayet ve imametin önderi, on bir imamın babası Emir el Muminin Imam Ali Aleyhisselam'ın viladet günü ve Muhammed Avcı hocamızın vefat yıl dönümü münasebetiyle kurmuş olduğumuz bu mecliste herkesten önce Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Hazreti Fatıma Zehra'ya, bütün Ehli Beyt'e ve Ehli Beyt'in yadigarı Hazreti Sahibül Zaman'a, Kur'an ve Ehli Beyt Mektebi öncümüz merhum Muhammed Avcı hocamıza ve siz değerli kardeşlerimize Sakaleyn cemaati olarak tebrik arz ederiz. Muhammed Avcı hocamıza da rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz. İmam Ali'nin doğum günü aynı zamanda Ehl-i Beyt dostları tarafından da Babalar Günü olarak kutlanmaktadır. Bu değerli günü tüm Ehl-i Beyt dostlarına tebrik arz ederiz. Programımıza aramızda bulunan değerli tarihçi ve yazar Selahattin Çelik hocamızı konuşmasını yapması için sahneye davet ediyoruz. Muhammed
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ablalarım, Allah İmam Ali'nin doğum gününü, velalet, veladet gününü tüm Müslümanlara, ümmeti Muhammed'e ve kardeşlerimize mübarek eylesin. Sonra Avcı hocama, Muhammed Avcı hocama, gani gani Allah rahmet eylesin. Yaptığı faaliyetleri de hala üzerine yazsın. Bu toplantımızın sevabını da ona göndersin. Ebu Zer hocamız zaten gelecek. Onun hakkında kendisi bazı bahislerde bulunacak. Ben sadece İmam Ali'nin doğum günü vesilesiyle bir konuşma hazırladım. Onu söylemeye çalışacağım. Araştırmacıların bileceği üzere tüm yollar İslam'da, tüm güzel yollar İmam Ali'ye gidiyor. İlla şöyle veya böyle. Hangi yol olursa olsun. Tarikat yolu derseniz İmam Ali'ye illa uğrar. Kelamcıların yolu derseniz İmam Ali'ye uğrar. Tefsir uğrar. Felsefe uğrar. İslam namına ne kadar güzel yol varsa o kavşağın başında İmam Ali yer alıyor. İlla İmam Ali'ye gider o tüm güzel yollar. Ben buna dair bir bahisle konuşmamı sürdürmek istiyorum. Kim doğdu? Sevilmesi iman, karşı çıkılması nifak olan zat doğdu. İmam Ali doğdu. Sevilmesi imandır, karşı çıkılması nifak olan zat doğdu. Bunu diğer sahabeler için söyleyebiliyor muyuz? Değil. Başkaları söyleyebilir ama sahabe demiyordu. Mesela birisi geliyor birinci halife Ebu Bekir'e sövüyor. Diyorlar ki sen ne diyeceksin? E diyor biz de ona söveriz. Yani bir şey yok ki. Yani iman şeyi değil diyor. Ben iman konusu değilim. O bize sövdü, biz de ona söveriz. Ama İmam Ali konusu öyle değil. İmam Ali hakkında belki onlarca hadis var. Hem ehli sünnette hem Şia külliyatında hem Mutezile kitaplarında var. Ali'yi sevmek iman, ona karşı çıkmak nifaktır. Buna benzer birçok hadis var. Ensar mesela diyor diyor biz bir insanın münafık olup olmadığını İmam Ali'ye karşı olup olmadığından anlıyorduk. Bir kişi İmam Ali'yi sevmiyorsa o kişi münafıktır. Onun için İmam Ali sevgisi farklıdır ama. İmam Ali'nin hakkını da yese insanlar İmam Ali'yi sevmek zorunda. Bu sahabede genel geçer bir kuraldır. İmam savaşsa bile İmam Ali'ye dair sevgisini sunar insanlar. Mesela Mevla hadisi vardır. İşin ilginci Mevla hadisinin ravilerinden biri kimdir biliyor musunuz? Muaviye'dir. Yani İmam Ali herkesin Mevlasıdır.
Düşün, ravilerinden biri o. Ya da mesela birinci halife Ebu Bekir kendisi diyor. Diyor benim nefsimden en evla olan benim nefsimdir. Bana en evla olan, en değerli olan benim nefsimdir. Fakat Ali de bizim Mevlamızdır. Düşün, şeye getiriyor yani Ali bizim nef nefislerimizden de dahi daha evladır. Derler ki bir gün Ahmet bin Hanbel talebeleriyle milletin yanında ders veriyor. Diyor ki, diyor işte e, sahabe Ebu Bekir en üstün insandır. Ondan sonra Ömer'dir, Osman'dır. Ama Ali'yi atlıyor. Ahmet bin Hanbel. Ali'yi atlıyor, diyor işte falan sahabe en üstündür, o en üstündür, o en üstündür falan. Yanında oğlu oturmuş. Ahmet bin Hanbel'in oğlu aynı zamanda talebesi. Diyor baba diyor sen herkesi anlattın. Bu İmam Ali'yi niye bahsetmiyorsun? Diyor oğlum diyor o sahabe değil ki. Diyor nasıl? Diyor sahabe değil, o peygamberin nefsidir. O zaten hepsinden üstündür. Peygamberin nefsidir. Çünkü ayet diyor enfusana. Hadi nefislerimizi getirelim deyince hani bu mübahale ayetinde diyor da siz de biliyorsunuz. Diyor hanımlarımızı getirelim, çocuklarımızı getirelim, nefslerimizi getirelim. Ondan sonra lanetleşmeye. Nefisten kasıt Ahmet bin Hanbel diyor ki, diyor oğlum diyor o İmam Ali'dir. O bir şey sahabe değil ki. O onun konusu farklıdır. Hakkını da yese yine öyle. Mesela diyor ki ikinci halife Ömer diyormuş. Diyormuş Ali'nin olmadığı bir toplantıdan Allah'a sığınırım. Ali olmasaydı Ömer helak olurdu. Mesela Hazreti Ayşe'nin bazı sözleri var. Acayip Hazreti Ali'yi övüyor. Çünkü zor, mecburlar. Çünkü ayet zaten farz kılmış. Ali konusu gerçekten farklı bir konudur. Benzemiyor. Demek ki kim doğdu? Sevilmesi iman, karşı çıkılması nifak olan insan doğdu. Normal biri doğmamış yani. Bazı Müslümanlar, Müslüman kardeşlerimiz diyor ki diyor Mevlüt kandili olur mu? Kutlama günleri olur mu din namına? Ama din fıtrattır. Ben mesela diyelim bir oğlum var zaten. E oğlumun doğum günü geldiğinde e valla fıtraten ben sevinmek istiyorum. Bunu nasıl kapatacağım? Din niye buna karşı çıksın? İmam Ali'nin veladetini kutlamaya niye din karşı çıkar ki? Fıtri olan bir şeye din de karşı çıkamaz. Din karşı çıkamaz. Çünkü sen sevgini nasıl göstereceksin? Mecburen böyle göstereceksin. Öyle yad edeceksin. Büyük insansa o büyük insana göre yad edersin.
Kim doğdu? İlk Müslüman erkek doğdu diye ben Muhammed Avcı hocamın bir konuşmasını, İmam Ali'nin veladeti dolayısıyla ben Muhammed Avcı hocamın bir konuşmasını takip ettim. Siz daha iyi biliyorsunuz. O diyor ki diyor bir şey İmam Ali müşrik değildi. Putlara secde e, ama Müslüman olmuş. E diyor bu nasıl olur? E kafir değildi ki Müslüman olsun. Haşa müşrik değildi İslam'a girsin. Muhammed Avcı Hoca orada şunu diyor. E diyor yine Müslümandı. Benim aklıma da şu geldi. Demek ki fıtraten Müslümandı, resmi Müslüman oldu. Resmen Müslüman oldu. Fıtraten zaten Müslümandı İmam Ali. Demek ki fıt, fıtratında şirk, günahın olmadığı bir insan, masum bir insan. Kim doğdu? İlk büyük İslam savaş kahramanı doğdu. Kahramanlık, e, savaşçılık önemli bir şey mi? Önemli bir şey. Mesela Allah Kur'an-ı Kerim'de Talut'un seçilmesi için diyor ki diyor ilm vel cism diyor. Biz ona ilmi verdik, cismi beraber verdik. Yani hem beden gücü var Talut'ta hem de ilim gücü var. Biz de Yahudilere onu kral yaptık Talut'u. Bu İmam Ali için hayli hayli geçerlidir. Hem ilim var İmam Ali'de hem cisim var. Biraz önce başka bir camide diğer Müslüman kardeşlerimizin yanından geldik. Orada da anlattım. Biz bu onunla böyle mücadele eden insanlar anlatıyor. Diyor İmam Ali diyor birisinin diyor kolundan tutsaydı, hafif biraz sıksaydı diyorduk bu bizim kemiklerimizi kıracak. Bu kadar güçlü, fıtraten çok güçlü. Fıtraten cesur bir insan. Demek ki kim doğmuş? İslam'ın en büyük kahramanı doğmuş. Bedir'de yetmiş kişi öldürülmüş müşriklerden. Bunun yirmi Ali öldürmüş. yirmi yedi tane, yarısına yakını. Bu çok mu önemli? Önemli. Peygamberi o kesir beladan kurtardığı için fazlasıyla önemli. Kim doğdu? Tüm Müslümanların imamı doğdu. Tüm Müslümanların lideri, önderi doğdu. Velev ki önder yapmasalar da yine onların önderidir. İmam.